Rızalı olmayan can da gelir bu ulu divana, özünü dar mansur eyler, halını hal eder, hakkın talep eder. Bizler de yolun edebine, adabına, ahlakına uygun olarak canlarımızla razılaşır, rızalaşır ve erkanımızı öyle yürütürüz güzel canlar. Sevgili canlar, güzel dostlar, yarenler, Hakk'a uğurlayacağımız Esat Korkmaz canımızın Hakk'a uğurlama erkanını yürütmemize rızalığınız var mıdır?
Aşk ile.
Aşk ile diyen dillerden hak erenler razı ve de hoşnut olsun. Rızalık veren dile Hızır ağrı acı, dert keder yaşatmasın. Esat canımız der ki, hü erenler doğdum yedi alem üç atadan. Anam yer, babam gök. Hü dedim gerçekler aşkına. Çar anasıra büründüm. Bir bedende can buldum, bir tende, bir bilinçte özgür oldum. Vakit doldu, zaman geldi. Cansız bedenim meydana indi. Ağlayan, gülen, konan göçtü. Dost gönüllerine mihman olan can kanatlanıp sırattan geçti. Canlarım, dostlarım, yarenlerim, gideceğim geldiğim hakka geri. Yakasız gömleğin tam da yeri. Dost nazarında hüznün seli, canlar içinde mihmanım bugün. Hak meydanında serden geçtim. Ne kin bildim ne kibir saçtım. Candan akıp canana göçtüm. Canlar içinde mihmanım bugün. Benden evvel konan göçtü. Ne ektiyse onu biçti. Ecel gelip beni seçti. Canlar içinde mihmanım bugün. Seçilen ben idim hak nazarında. Üryan büryan dost pazarında. Pir belam der kandildeki nurda. Canlar içinde mihmanız bugün. Şah-ı Merdan Sırrı Yezdan Nur-u Hudam der ki, ölüm öyle bir kapıdır ki her can, her canlı o kapıdan geçmek zorundadır. Vakti ve zamanı geldiğinde bizler de Esat canımız gibi bedeni terk edip Hakk'a yürüyeceğiz. Yeni bedenlerde değişimimizi, dönüşümümüzü sürdürerek bu önsüz ve sonsuz olan alemde varlığımızı devam ettireceğiz güzel canlar. İnancımızda asıl olan çok yaşamak değil, yaşam süresi içerisinde güzel ve kalıcı şeyler yapabilmek, Hakk'a uğurlandıktan, asıl anamız olan toprak ananın karnına sırlandıktan sonra da hak ile anılıp aşk ile iade edilebilmektir güzel canlar. Kaldı ki Alevi inancında ölüm diye bir olgu da yoktur. Pir Yunus onun için der, ölür ise tenler ölür, canlar ölesi değil güzel canlar. Ve yine Yunus canımızın hal diliyle der ki, biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Tenim ortaya saçıla, yakasız gömlek biçile, bizi bir asan veç ile yuyanlara selam olsun. Selam olsun kastımıza, gider olduk dostumuza. Erkan için üstümüze duranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözün, yaş doludur iki gözün. Bizi bilmeyen ne bilsin, bilenlere selam olsun. Hakkı ve hakikati kendi özünde gören cümle cana bin selam olsun güzel canlar. Erenler, asıl olan Yaşadığınız süre içerisinde birlikte yaşadığınız insanları dillerine, dinlerine, ırklarına, cinsiyetlerine, renklerine göre ayırt etmeden insanca yaşayıp hakça bölüşebileceğiniz güzel bir yaşamı seçebilmektir. Şu evrende ölüm ne kadar doğal ise, doğum ne kadar doğal ise ölüm yani devriye de o kadar doğaldır güzel canlar. Hiçbir şey yoktan var, vardan da yok olmaz. Tanrısal varlıkla var olduğumuz için ebediyeten yok olmayız. Hak'tan gelir, Hak'ka gideriz ve bu devriyemizi önsüz ve sonsuz alemde sürdürürüz güzel canlar. Esat Korkmazcan yeri geldi bizlerle birlikte rıza lokması yedi, yeri geldi bizlere rıza lokması yedirdi. Onun hepimizin üstünde büyük emekleri var. O canı tendeyken hakkı ve hakikati kendi özünde görmüş, bu yüzden enel hak demiş, cümle canlıya bir nazarla bakmış, eline, beline, diline, eşine, işine, aşına sahip ve de sadık kalabilmeyi yol geleneği olarak kendisine ilke edinmiş, dini sevgi, kıblesi insanı kamil olan can, yedi, içti, kondu, göçtü. Esat canımız der ki, canlarım, dostlarım, tenim teneşirde, canım hak yolunda. Şu beşeri alemde sizlerle birlikte bir ömür sürdüm, yedim, içtim, kondum, göçtüm. Esat canımızın dili dönmez. Ama yakınlar aramızda. Onlar varsa şayet canımızın yıktığını kaldırmaya, döktüğünü doldurmaya, dost gönlü, canımızın yıktığını kaldırmaya, döktüğünü doldurmaya, dost gönüllerini hoş tutmaya razı ve de hoşnutlar güzel canlar. Hakka uğurlayacağımız Esat canımızdan ağrınmış, incinmiş, gücenmiş, kırgın, dargın, alacaklı ya da verecekli can var ise hak ve hakikat aşkına, darına durduğumuz Hallac aşkına dara, bile gelsin, bile gelsin. Bu hak meydanında, bu ulu divanda özünü dar-ı mansur eyleyip halını hal etsin, hakkını talep etsin güzel canlar. Öyleyse ben de Esat canımızın hal diliyle sizlere sormak isterim güzel canlar. Hakka uğurlayacağımız Esat Korkmaz canımızdan razı ve de hoşnut musunuz? Aşk ile diyen dillerden hak erenleri razı ve de hoşnut olsun. Rızalık veren dile Hızır ağrı acı dert keder yaşatmasın. Esatcan, ruhun şad olsun, menzilin ışık olsun, devrin daim olsun. Zöhre yıldızına ışık olasın. Arş-ı Rahman meydanında can bulasın. Tez ışıklar içine gelesin. Her devriyende Nesimi Şahidin, Mansurdar'ın, Pir Sultan Abdal didarın olsun. Canın güruhu Naciye ana katarına karışsın.
Yola can, cana ışık, insanlığa umut, insanlığa rehber olasın. Dil bizden olsun, hayır himmet pirden olsun, kerem Bozatlı Hızır'dan olsun. Sen gerçeksin ya Şah-ı Merdan, gerçeğinde mi devranı yürüsün. Aşk ile. Erenler şimdi aşk ile.
Yazarımız olduğu için efendim.
Erkandan sonra erenler. Erkanı bitirelim aşk ile. Cemal dedem buyurun.
Değerli canlar, Esat canımıza rızalaştık. Şimdi Hak Meydanı görevimizi yerine getireceğiz. Sevgili canlar, bildiğiniz gibi bu evren maddenin değişim ve oluşumundan başka bir şey değil. Bu evrende hiçbir şey olduğu gibi ve olduğu gibi kalmıyor. Biz buna devriye diyoruz. O nedenle devriye ve yolumuzla ilgili birer nefes ve gülbengimizle erenlerin her nereye bakarsam hakkın cemalini görürüm kelamındaki gibi bizler de özümüzü birleyerek, birleşerek tevhid olacağız. Bütün varlıkların hakta bir olduğuna ikrar verip haktan iyi dileklerde bulunacağız.